Selam arkadaşlar. Bugün dünyanın en iyi Tristan oyuncusuyla beraber Mami,
Hı?
dünyanın en iyi Tristan oyuncusu sen değil misin?
Yürüyün.
Dünyanın en iyi Tristan oyuncusuyla beraber Urf'tayız.
Yürüyün yürüyün.
Aa Mami Mami Mami.
Aha.
Buraya gel, buraya gel.
Aha. Yapıştır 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 yapıştır.
Ha, ha bundan bahsettim. Bir de bu.
Ha. Abi.
Anı.
Hadi. Dur.
Kanka acayip zevkli popy var ya Urf'ta. Ananı.
Hadi. Hadi be.
Neyse.
Aha ee. Tamam. Hayır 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 hayır.
Ölmedim ya.
Hadi be. Hayatta oynayamıyorum şey. Çok iyi.
I'm Poppy.
Hadi bir tane hançer alayım. Hançer geleyim.
Bota gelsene bota.
Abi şimdi W atacağım ben sana yak yaklaşmak için. Orada kuklaysam.
Bu arada bence bir level'da Urf'ta W mantıklı. Kafalarına.
O ne ya? Kafaya atlayıp geri çıkıyor. Ben bir...
Ölme lan. Ah be.
O çocuk öldü bu arada.
Piç.
Ayıp ettim. Vuramadık.
Gitme oralara buralara.
Niko açıcı.
Ya sen. Vay salak.
Ne oldu?
Ha ne oldu amına oğlu?
Ha.
Koş koş yetiş ona.
Ha? Evet.
Ama o çocuk.
Bir Muhammed'e bir küfür bekliyorum şu an.
Muhammed ne küresi? Ya böyle sürekli E atacak.
Niko açmaya
Dojla şunları bak.
Bana, bana ya gelsin.
Allah'ım yarabbim. Bana ne diyor sen?
Haklı. Dilini çaldım.
Yoksa zaten ellerini vereceğim ya.
Göremiyorum. Ay piç. Bu arada zorlayacaklar ha.
Hmm.
Ha şu Lili olmasa hepsini çerez yaparız da Lili'ye sıkıntı. üç değil mi? üç değil mi? Şükret.
Gel gel gel.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Ya öldüm.
Abi bir tane varım. Patladım.
Tamam bir zırh alsam kestim ya.
Göremiyorum abi. Körde kaldım.
Hep Mami yüzünden.
Bir saniye. Bir altı level. Altı level. Şu Lili'ye sıkıntı ya. Etrafımıza dönüyor çocuk sadece.
Ne alsak ya.
Aslında birazcık tankımsın mı?
Yok be.
Orospu'ya sormuşlar Urf'ta ne kasar? O da demiş ki tank kasar.
Neden tam tam arkadaşlar.
Orospu'ya sormuşlar Urf'ta hangi lane?
Umut. Ya zorla kaşındırma bak harbi söyleyeceğim.
Ya.
Oo, oh my god.
Şimdi yürüyor.
Ama ve kabul et. Valla e, çocuk yaratıcılığını kullandı.
Abi bu kadar vurmamaz lazım.
Ne dedim Mami?
Of. Ne, ne bileyim. Takım yerini vurduruyor seni o.
Şey dedim ya Mami. Mami ama kabul et. Çocuk yaratıcı, e, yaratıcılığını kullandı en azından.
Ne?
Diyor ki çocuk yaratıcılığını kullandı en azından.
O mu yaratıcı? Ben onun yaratıcılığını sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Ben onun yaratıcılığını...
Böyle cevabı beklerim bu arada ondan. Ha, sonuna geldi.
Bak. Atla. Vay piç biliyor. Atla.
Bay bay diyor ha.
Abi kesin sana girdim ama bu yavşak yüzünden yetersiz kalıyor.
Oh.
Vay piç. Ya dojna. Canım azdı. Mami. Bay bay.
Vay artist yapıyor ha.
Mami bota gidiyorum.
Tamam gel.
Nati ananı sikeyim Nati. Canı yok.
Ha değil mi var?
Mami gel Mami.
Gel gel. Öte gel. Ghost'a bastım.
O sende. Çok güzel vurdum bu arada. Kanka ben çok gururlu bir supportum. Bütün killleri salarım.
Sadece bir kill e, almışsın o kadar.
Mesela orada ne yapıyorsun hala?
Kanka ben onu kaçar diye zannettim. Sen dalmışsın. Kanka köyün ya.
Ee?
O yüzden de kaçar diye zannettim biliyor musun?
Bu kaçacak ama. Şurada da bir var. Of, tek başıma gireceğim abi. Umut'a güvenmem oynamaya devam.
Bay bay.
<laughs> Hadi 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 bak. Geliyor.
Hmm yazdı.
Hmm.
O barda bak. Baba adamı nasıl sinir et.
O şimdi o biri geliyormuş.
Ultiyle gelecek kafam. Anladın.
Ay.
Kanka ben bu arada güçlü. Bence bu çar güçlü.
Kanka bu zaten her zaman güçlü.
Abi ben bu arada nefret ediyorum. Çok mu?
Ama şu evde
Ben de Lilia'dan nefret ediyorum. En nefret ettiğim çarlardan biri Lilia.
ben senden nefret ediyorum daha çok.
Bak piçe bak. Nati, Nati gel şunu kes. Nati oynadığın oyunu sikeyim Nati.
Ay saçmalama ya.
Aa kule niye vurmadı lan?
Önüne. Ah bay bay.
Çok uzandım. Çok uzandım.
Bay bay.
Bakayım bir şey alacak mı?
Ben okuyorum kanka, sen devam et, atmana devam et.
Hadi ulti adamsın. Sen de sen de sen de. Ah be ölmedim o.
Düşük kuvvet nişan alacağım ki.
Ha? Ne bileyim öyle tıkladım işte.
Ölecek ama.
İşime yarar herhalde. Yarar mı?
Aslında çizgileri alıp Haşmet gitsen daha mantıklı değil miydi?
Abi öldüreceğim. Kinlendim.
Olabilir, o da olur.
Gerçi Mami daha iyi bilir hangi karakter hangisi daha fazla. Anlatsın. Tamam bu niye bak.
Salak ya.
Ay!
Of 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 of.
Oy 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 oy.
Yedim adamları yedim.
Ejder alacaklar, ejder alacaklar.
G G.
Kimya ejderi gidiyor.
Tamam dur. Geliyorum reis de.
Ya.
Geliyorum geliyorum. Herhalde işime yarar.
Artık sen diyorlar.
Görüyorsam almayayım.
Gençler ayıp ol ayıp olmuyor mu?
Sana vurayım.
Yo.
Kim var orada, tek mi? Yok ölmüş.
Yok abi.
Ana
Göremiyorum abi. Q, bir Q bir Q
atmam lazım bu flash'ı.
Ben niye geçmedi?
Aman oğlu turizm. Bu gitme buralara şuralara.
Abi ben biraz sapa gittim. Alabilir miyim? Ben biraz saptım beslenelim. Ananı avradım. Abi git bakayım.
Burayı alır mı? Yok. Ya aman oğlu sal beni.
Ben çok kinlenmişim. Ya aşırı kinlenmişim bence. <clears throat> Ya onu yakalayamazsın. Yemliyor bence. Bu yem.
Yok böyle yani olur.
Abi. Ya bunun burada ne işi var ya? Ya Gra nasıl bir boksun kankam?
Sen kimsin? Ananı sikeyim. Sen
Aa!
Ben.
kimsin birader? Sen kimsin ama?
Nasıl yem, nasıl ya yemlemedi? Gerçekten malca mı oynadı öyle?
Sen kimsin ama? Ezik herif.
W'm de yoktu.
Kör oldum.
E atıp kaçabilirdi aslında.
Komutan gör kör oldum.
Hı?
Kör oldum.
W'm de yoktu. E atıp kaçabilirdi orada.
Ne bileyim. Şuraya bak ya.
Ama haksız mıyım Umut?
Doğru doğru. Ananı sikeyim, iki kişi gelmese. Ah, iki kişi gelmese.
üç. Evet.
Ben öldüm. Kanka o şeyi var. Orada tek değil o.
Oğlum bir tane bir ulti atsam öldüydü.
Hayır.
Ulti atsam öldü.
Oy!
Oy hoca bak.
Ulti atsam öldü bu arada ha.
Vallahi. O. Ejder var. Gel ejder oynayalım.
Kaç tane kaybettim? Abi kule mitlediğim için kaybediyorum ya. Ve şey girdim ya keski sana kız vurmak için.
Bence de. Hı hı.
Eyvallah çok hızlı vuruyorum da. Ha A D yüzde seksen. Hmm.
Kıza bak pezevenk.
Hadi abi dur.
Lan gerizekalılar.
Lan yakalayın. Ha. Yine.
Amına koyayım.
Hadi öldür.
Koyuyor.
Ya
Bak patla.
dost lazım ya Lili'yi kesmek için.
İğrenç bir yere ya. Güzel.
Ya senin oynadığın oyunun.
Oh.
Hadi. Bana var.
Vay.
Yanına koyuyor.
Öldün mü? Ya bu arının anasını sikeyim.
Abi bu ev niye bu kadar ya?
Ya Allah mı orada ya, gördün mü hemen şurada?
Kime lan?
Biliyor musun bir yer? Ha ulan.
Ulan. Yallah şoför yallah. Aslında dur be.
Evet o mantıklı. Hücum. Hop. İyi
Bay bay.
<laughs>
Hayır.
Tek tek. E, zaten tek tek geldik kanka. Yani o e, ölmüyor sanki ya.
Umut görüş varmış.
Ne yok? Neresi bak. Denk.
Hehehe.
Görüş varmış.
Ne bu kendi sikleri boktan eşya mı? Kime, kime diyor lan bunu?
Büyük Umut'a.
<laughs> Niye?
Lili sen mi kestin?
Yok.
Kim kesti?
Ne diyor lan Mami?
Lili mi kesti acaba?
Rıza rıza rıza. Nerede lan bu piç? Lan! Körüm galiba. Şey, koruyucu melek kasmış Lilium bir de.
Yapılıyor kanka. Ben e, ben de yaptım bunu zamanında. Çok zevkli oluyordu.
Gel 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 şunu sikelim. Aman oğlum.
Ne oldu diye.
Sen de sen de değil hatta. Amını siktirim. Of. Şu W'sünü seviyorum şu çarın ya. Yallah şoför yallah. Oy güzel oynadı da.
Aha.
Tamam.
Tersini yemez.
Yallah şoför. <laughs> Helal lan.
<laughs> Ulan
Nasıl keseceğim?
<laughs> Kafasına oturarak kesti ama.
Harbiden böyle.
<laughs> Kulede. Hedef başarılı. Ne diyorsun?
Konum doğrulama başarılı.
Ya kimi diyor lan bu e, şeyleri? Sen siktir boktan işler diye.
Ne bileyim. Birine diyor.
Abi sana mı diyor lan?
Ne?
Bu ne amına koyayım ya. Adam site'dan şey yapmaya çalışıyor. Bitirmeye. Amacı tek amacı o. İki hemen itemları işime yarayacak. Sonra tekrar mage şey mage diyorum. Dövüş gidebiliriz. Ya kardeş. Bay bay.
Sen var ya çok kudurmuştur ha bak yemin ederim sen çok kudurmuştur.
Yazamıyor bir şey zaten ezik.
Hadi yaz ya bir şey yaz. Kudur. Hadi bekliyorum o sahneyi.
Al canım.
Beni kesse yazar.
O. Orçun ya. Dedi kanka ne diyorsun?
Kanka sen bir sakin ol. Sen bir sakin ol. Sakin olma kaç. Ama daha ne yapayım kanka?
Hadi güzel oldu.
Tamam.
Saloç yazıyor bak. Abi ben niye her maç küfür yiyorum birilerden ya?
Tank ee, ne tank kasmış bir de. Ne kasacak geri zekalı.
Kanka tank dedi de şu bir tane kastın ha. Her maç niye küfür yiyorsun? <laughs>
İştiraki yok.
Sesine bak. Abi bizim şey bir şey diyor. Yok daha tank kasmamış.
Bak, ananı sikeyim. Bay bay.
Dur dur dur.
<laughs>
Canlandı şu an. Heh.
Lan. <laughs> <laughs> Ezik ne oldu? Bir defa kestim maçı bay bay.
Aynen aynen.
Ee, oğlum gene on altı kill almışım ya. Ama ben bir şekilde beceriyorum. Ya sen niye mesela almıyorsun on altı kill?
Ha?
Hayır, her maç ben alıyorum.
Ha al. O dızladıkları, o güzellikleri karşı
Direkt bence başına.
Dızladıklarım mı?
çok güzel kill aldım.
Umut. Umut.
Ha.
Oğlum ben şu an siliniyorum lan, direkt ben siliniyorum.
Direkt sonra gözüm çok tatlı.
Ne?
Kampıyım ben.
Şey gelsene. Dur.
Abi atlayacağım.
Şu var ya, şu an gözüm çok tatlı gözüküyor.
Ha, alayım.
Abi ya yürümek istiyorum.
Kalkan veriyor galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ölmeyin oğlum. Durun bekleyin geliyorum.
O da patladı. Ha? E, e koydum.
Ondan sonra ne çıkıyorsan çık.
Ha. Ama ayıp olurdu.
Lan aman.
Abi beyefendi yarım saniye ultisi benden tüm hasarı ya.
Sen ne, sen ne oynuyorsun? Ah şu Trist'i bana salsan var ya. Şu an kafalarına zıplıyordum adamlar.
Ben de zıplıyorum. Ama zıplayamıyorum.
Ama öyle değil. yirmi kille falan zıplıyordum.
Hmm.
Biz killeri çekiyoruz Umut. Sen de ben de.
Yok kanka ben ben iyiyim.
Ama ben niye keskin sağlık?
Nasıl paylaşımla şey yapıyordum, killeri çekiyordum kendime.
Keşke saldırıyorum veya tempo girseydim ya.
Değil mi Ahmet?
Hasarım yetersiz kalıyor. Dediğini duymadım o buçuk.
Ya abi acayip.
Gel buraya kaçtım.
<laughs>
Aa. <laughs>
Ya bir yazık amına koyayım.
Oha, kuleyi taklıyor.
Ama bunu bir dakika abi duvara vay salak. Oha milyonu tek at. Pantheon neredesin? Sesin soluğun çıkmıyor.
Bu canlı mı?
Ne A P mi kasıyor? A P kasıyor.
Hı hı. Tuştur mu?
Of of şu canla bile oy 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 ay ay ay.
Oy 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 oy.
Ya ama şu canla bile var ya. Adamları takka tukka.
Abi adamlar A F K.
Kanka normal değil mi? Ya bitirmeyin bitirmeyin. Şunu hala almamışım.
Ananı.
Lan bitirmeyin. Karşı takım saldır bizimkilere oğlum. Fişleri kesin. Sonra ben sizi keserim.
Al şu takı takıları takı. Ya amına koyayım, öldünüz aferin. Ya bir kişi ölmüş.
Hadi ben de atayım.
Ya Zilean ya. Zilean ultisi var, ölmüyorlar amına koyayım. Çipik.
Ama ya. Gidip patlatıyor.
Aa hasar ver.
Kanka sen beni kesemezsin ki be.
Aa gıdıkladı.
Ya çocuk çok küfür etmek üzere. <laughs> Yapma yazıktır. Yazıktır. Kıyma kıyma.
Ne yapardım bilmem. Ne yapardım bilmem. Hop bitti. G G. Of. Of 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 of. Mame.
Ha.
Gene iyi oynadım ha.
Eee zevk aldın değil mi? İbiş.
Oğlum şu Trist'i salsaydım var ya.
Tavsiye bu kadar zevk almazdın yalnız. O bile beter bir şey.
Saç. Kanka. Ya öyle de. Sen var ya cam cam zıpla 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 zıpla.
Kanka Queen olmazsa çok zevk alacağım da uçuyorum Queen koysun.
Zıpla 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 zıpla. Biri bana biri bana.
Biri bana A, o e, A
Oy. İyi most damage'le vurmuşuz. Arkadaşlar görüşürüz, Allah'a emanet.